Süreci konuşacağız. Gıda fiyatlarındaki artışa karşı yeni bir adım daha atılıyor. Zira Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, KOSGEB'in yeni bir destek paketi başlatacağını açıkladı efendim. Soğuk zincir finansman destek paketiyle nakliye sırasında oluşan zayiat azaltılarak fiyatların düşürülmesi hedefleniyor. Sistem nasıl olacak? Nasıl işleyecek? Hedefe ulaşabilecek mi? KOSGEB Başkanı Hasan Basri Kurt'a tüm bu soruları soracağız. Merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkürler. N T V Finans Kafe'ye hoş geldiniz. Şimdi gıda fiyatlarındaki artış dediğimizde o zayiata hep dikkat çekeriz. yüzde yirmi beş denildiği de olur. Her dört e, gıdadan biri e, tarladan sofraya gelirken soğuk zincirde zayiat oluyor diye. Sizin hesaplamalarınız nasıl? Sebze meyvede tarladan sofraya gelene kadar ne kadarlık bir zayiat oluşuyor? Önce bir durumu e, masaya yatıralım. Üzerine desteğinizi konuşuruz adım adım.
Evet, orada çok farklı rakamlar var tabii. Sadece zayiat olarak da bakmamak gerekiyor. Kalitede de ciddi düşüşler var. Ee, ürünün e, siz buzdolabınıza alıp koyduktan sonra da e, o ürünün kalitesiyle ilgili veya dayanma süresiyle ilgili, raf ömrüyle ilgili çok farklılıklar var. Bu alanda yani otuz kırk farklı ürün gruplarında tabii çok daha farklı şeyler, rakamlar çıkabiliyor. Ama neticede çok ciddi bir oran ciddi anlamda zayi oluyor. Şöyle söyleyebiliriz, en iyi şartlarda bile şu anda bu uygulama hal-, halinde marketlerin deposuna girdikten sonra bile on, on beş, yirmi oranlarında zayiatlar, e, şu anda, e, bizim, e, sahadan edindiğimiz bilgiler.
Evet, şimdi amaç e, gıda enflasyonuyla mücadele. Bu da önemli kanallardan biri aslında. E, soğuk zincirle bu zayiat telafi edilebilir mi? E, bu noktada fire azalınca fiyatların düşmesi mümkün olabilecek mi? Yani o amaca ne kadar yaklaşabileceğiz?
Tabii burada, e, zincir çok önemli bir şey. E, sadece tek başına zincirin bir halkasının çok güçlü olması yeterli değil. O zinciri baştan sona çok iyi dizayn etmemiz gerekiyor. Bu, biz Türkiye olarak çok ciddi bir tarımsal üretim gerçekleştiriyoruz. Meyve sebzeyi de kendimiz çok tüketmeyi seviyoruz. Aynı zamanda da ihracatımız da bu anlamda çok çok yüksek. Yani hem meyve grubunda hem sebze grubunda Türkiye, e, şu anda e, dünyada önde gelen, e, ülkelerden bir tanesi, ihracat rakamları açısından da böyle. Bu aslına bakarsanız belli oranlarda bizim, e, bu alandaki gücümüzü gösteriyor. Ancak bunu yaparken belli ürün gruplarında çok iyi ama bazen de yaygın kullanımlarda da ciddi boşluklar görebiliyoruz. Hepimiz, e, yolda giderken, e, şehirler arasında giderken üstü açık araçlarda, soğukta, sıcakta fark etmez, e, meyve sebze taşındığını görüyoruz. Bunlar ürünün kalitesini aynı zamanda da raf ömrünü çok ciddi kısaltan etkenler. KOSGEB'in bu teşviği, bu desteği de, e, bu alanda, e, araç filolarının sayısını artırmak ve arada zincirin kırılan bir halkası olarak soğuk hava deposundan e, soğuk zincir e, muhafazasıyla lojistik yapan e, frigorifik araçlar ve onun geldiği yerde de soğuk odanın muhafaza açısından, günlük perakendeye dönüşteki muhafaza açısından sağlanması için zincirin iki temel halkasını aslında e, birbirine güçlü bir şekilde bağlayacaktır diye düşünüyoruz. Burada e, tabii Tarım Bakanlığı'nın bu konuda ciddi çalışmaları var. Ticaret Bakanlığı'nın bu konuda mevzuatıyla da ilgili bu işin belki ileriki dönemlerde artık zorunlu hale getirilmesiyle ilgili de belli e, şeyler getirecektir. Çünkü bu milli servet en neticede vatandaşımız ya bunu vatandaşımız daha pahalı ürün alarak ödüyor veya çiftçimizin cebinden çıkan paralar olarak bunları düşünmemiz lazım. Bugün bunlar hepsi bir gübre demek, enerji demek, ciddi maliyetler demek. Yani yüzde yirmi dediğimiz şey Türkiye'de elli altmış bin ton, elli altmış milyon ton e, sebze meyvenin e, üretildiği bir ülkeden bahsediyoruz. on milyon tonun bunun çöpe gittiğini düşünürseniz e, bu çok ciddi bir oran aslına bakarsanız.
Evet.
E, bunun içerisinde biz ne kadar düzeltme yapabileceğiz, ne kadar e, bunu zayi olmasını engelleyeceğiz, bunu e, ölçme değerlendirme kriterlerimizle de takip ediyor olacağız.
Değil mi? Son derece önemli, ölçemediğimiz bir şeyi yönetemeyiz.
KOSGEB.
Siz de dikkat çektiniz. Şimdi aslında nasıl bir finansman modeli olacak? İki dakika gibi bir süremiz kaldı. E, kimler yararlanabilecek?
Şöyle çok
Hangi sektörler özellikle bu konuda daha şanslı olacak?
şöyle meyve sebze hallerinde e, komisyoncu ve tüccarlarımız bundan faydalanabilecekler. Aynı zamanda lojistik sektörü içerisinde yaş meyve ve sebze taşıyan e, lojistik firmalarımız, yaş meyve sebze de taşıyan lojistik firmalarımız bundan faydalanacaklar. Bir leasing yöntemimiz var. Katılım bankalarıyla ve finansal kiralama şirketleriyle, bankaların finan-, leasing yapılarıyla beraber çalışacağız burada. Biz toplamda baz, baz olarak otuz altı aylık bir ödeme planı üzerinde çalıştık. altı ay ödemesiz, otuz ay ödemeli. dokuz yirmi beş bir faiz oranı sunacağız. dokuz yirmi beş bir kar payı oranı sunacağız. Bunun şu anda yarıdan fazlasını biz aslına bakarsanız realde üstlenmiş oluyoruz KOSGEB olarak. Vatandaşımız E-Devlet'ten girip KOSGEB'in yaş meyve sebze soğuk zincir programına başvuruyu başlattığı andan sonra on, e, cihazını seçecek, yapmak istediği işlemi seçecek, e, leasing firmasını seçecek, katılım bankasını seçecek. KOSGEB bu arada bu işlemi gerçekleştirmiş olacak. E, tamamen online bizim açımızdan yürüyen bir süreç e, ve sonuçlarını dediğim gibi otuz altı aylık bir periyotta da takip ediyor olacağız.
Çok teşekkürler. KOSGEB Başkanı Hasan Basri Kurt, KOSGEB'in bu destek paketinin ayrıntılarını Finans Kafe'de paylaştı. Kendisine teşekkür.